kültürel zenginliğiyle Doğu Anadolu'nun güzel şehri. Iğdır. 21 yıldır şehirlerimizi geliştirmek ve büyütmek için önemli projelerin altına imzamızı attık. Ulaşım, sağlık, eğitim ve spor başta olmak üzere her alanda yaptığımız çalışmalarla şehirlerimizin çehresini değiştirdik. Bu kapsamda Iğdır'da çevre yolu, bulvar ve kavşak çalışmalarıyla hem şehir içi hem de şehirler arası ulaşımda güvenli ve konforlu seyahat imkanlarını tesis ettik. Yeni otogarı şehrimizin hizmetine sunduk. Devlet Hastanesi, Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi ve 112 Acil Çağrı Merkezi'ni hizmete alarak şehrimizin sağlık altyapısını güçlendirdik. Iğdır Üniversitesi'ni açtık ve her kademede inşa ettiğimiz okullarla eğitim öğretimde niteliği arttırdık. Stadyum, gençlik merkezi, spor salonu, tenis kortu ve yüzme havuzu projeleriyle şehrimizin sosyal ve sportif faaliyet alanlarını genişlettik. TOKİ konutlarını yaptık ve Iğdır'ımıza gelen üniversite öğrencilerinin konaklaması için öğrenci yurtlarını faaliyete aldık. Millet Bahçesi'ni tamamlayarak hemşehrilerimize yeni bir sosyal donatı alanı kazandırdık. Hemşehrilerimizin kullanımına sunduğumuz projelerle güçlendirdiğimiz Iğdır'ımıza Türkiye yüzyılında da hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.